Mikrofon içinize bakın.
Ordu çok uzak bir yerdeyiz zaten.
Bak burada oğlum var. Bugün bugün yapıyor da bugün niye? Ben gelen misafirlerimi onur ediyorum ya.
Herkes mutlu olacaktır. Herkes düşüncesini özgürce ifade edecektir.
Dediğiniz yer çok isim neydi hocam?
Evet. Cengiz benim ismim.
Cengiz Bey, şimdi dediğiniz yer çok önemli. Sarıyer. Değil mi? Yani esas problem de burası. Ee, bu mesele yani vatandaş olarak insanlarımız da şimdi yanlışı siz sıralayın, alt alta on tane başlık koyun. Deyin ki ya belediyede şunlar şunlar oluyor ama hangi belediye olduğunu yazmayın. Hangi belediye olduğunu yazmayın, deyin ki ya belediyede bunlar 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 oluyor. Vicdan sahibi, ülkesini, milletini seven, bu memleketin kalkınmasını isteyen herkes, vicdan olan herkes, adalet duygusunu yitirmemiş olan herkes der ki ben bunlara karşıyım.
Teşekkür ederiz. Uğraşıyoruz.
Kabataş Belediyesi.
Evet.
Ee,
Yarın son günümüz. Dört
Ordu, Ordu nüfusu kalabalık İstanbul'da. O yüzden Ordular...
Siz de galiba anladım. Her iki yarışçılar gibi geliyor bana.
Evet. Ben de Tokatlıyım. Genelde Tokatlı Ordu yarışır İstanbul'da nüfus oranında.
Öyle mi? Evet. Sivas da önde galiba, değil mi?
Sivas zaten şu anda bildiğim kadarıyla bir numara.
Bir numara. Bir numara.
Bir araya geldik. Nasıl? Nasıl alamadım? Daha kalabalık oldu. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Merhabalar. Ya Buyurun siz de. Evet, evet. Hüda Par İstanbul İl Başkanı. İyisiniz. Rahatsız olmayın. Buyurun oturun. Biz bir selam verelim dedik. İyisiniz.
İl Başkanı, iyisiniz inşallah. Tekrardan merhabalar. Hür Dava Partisi, Hüda Par İstanbul İl Başkanı.
Efendim hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar, İyisiniz inşallah.
Nasılsınız? Çok şükür sizi gördük daha iyi olduk.
Allah iyilik versin.
Hem de güzel.
Memnunsunuz İstanbul inşallah bu sene ilgi alaka nasıl? Genel anlamda.
Valla güzel. Ee, yani geçen sene daha bir yoğun ilgi vardı ama bu sene tabii yine de güzel.
Evet, bugün Ordu tanıtım günlerine geldik. Ee, hakikaten bu e, Yenikapı'da, gerek Yenikapı'da yapılan, gerek Maltepe Meydanı'nda yapılan e, Anadolu'nun e, yedi coğrafyasından dört bir köşesinden gelip de il, illere ait kültürel, e, her, her anlamda ilin turizmi için, kültüre, e, kültürü için faydalı olan ve bu noktada tanıtım noktasında da ciddi anlamda katkıları olan bu tür organizasyonları önemsiyoruz. Biz de mümkün olduğunca bu organizasyonlara gelip buradaki yerel kurumlarla, belediyelerle veya diğer S T K'larla e, diyalog kuruyoruz. Onlarla burada bir tanışıklığımızı oluşturuyoruz. O yüzden bu tür organizasyonları değerli ve kıymetli görüyoruz. İnşallah bunların devam etmesi ve daha da artarak devam etmesi noktasında da yerel e, yöneticilere, kurumlara büyük e, iş düşüyor. Bu anlamda biz bugün Ordu Tanıtım Günlerine katıldık. Ordu e, her ne kadar e, fındığıyla ve diğer kültürel anlamdaki zenginliğiyle tanınsa bile aslında diğer tarafta da Ordu'nun güler yüzü, nezaket, zarafet sahibi insanlarla bugün hasbihal etme imkanımız oldu. E, Ben organizasyonda emeği geçen bütün kurum ve kuruluşları tebrik ediyorum, kutluyorum. İnşallah bu organizasyonları bundan sonra da artarak devam etmesi için hem ülkemiz için hem e, e, illerimiz için oranın kültürel tanıtımı açısından, turizmi açısından kıymetli bulduğumuzu bir kez daha ifade ediyorum.